Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Rezan Çakmak. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Oneplus 9 Pro'yu kutusundan çıkaracağız. Öncelikle bu cihazı değerli takipçimiz Mirza Bey gönderdi. Kendisine çok teşekkür ederim. Bu cihazı kendisi için almıştı. Daha kendisi kullanmadan incelememiz için bize gönderdi. Geçtiğimiz yıl zaten OnePlus 8 Pro'yu Türkiye'de ilk olarak incelemiştik. 8 Pro'yu birinci cihazım olarak kullanmadım. SIM kart takıp işte aylarca kullanmadım. Fakat OnePlus 7 Pro'yu epey kullanmıştım. Birinci cihazım olarak kullanmıştım. Yani OnePlus markasıyla ilgili aslında çok tecrübemin olduğunu söyleyemem. Yani Meizu tarafındaki tüm amiral gemilerini kullanmışken OnePlus'ta sadece 7 Pro, 8 Pro, işte 9 Pro ve 5 modelini kullanmıştım. O yüzden bu cihazı da geçtiğimiz yıl incelediğim 8 Pro modeliyle kıyaslayacağım. Bu şekilde ilerleyeceğim. Tabi bunu detaylı inceleme videosunda yapacağım. Bu videoda sadece cihazı kutudan çıkaracağız. Ufak tefek kurcalayacağız. Daha sonra detaylı bir inceleme de gelecek elbette. Şimdi hemen kutudan başlayalım. Daha sonra da cihazımızı görelim arkadaşlar. Şöyle uzun ve epey kalın bir kutumuz bulunuyor. OnePlus 9 Pro model ismini zaten görüyoruz. OnePlus'ın kutularını ben genelde başarılı buluyorum, seviyorum zaten. Yine burada OnePlus logosunu görüyoruz. Burada yine Hasselblad işbirlikteliğini görüyoruz. Burada da yine Hasselblad logosunu görmekteyiz arkadaşlar. Kutu kırmızı ve siyah sanırım. Şöyle hemen açalım. Bu arada şurada bir OnePlus detayı görüyoruz. Kutuda dikkatimi çeken bir diğer şey ise bu iç kutunun siyah olması. Yani yanlış hatırlamıyorsam 7 Pro ve 8 Pro'da da bu iç kutu siyahtı arkadaşlar. Burada başka neler var? Bu da sanırım yine Hasselblad ile ilgili bir şey olabilir. Emin değilim. Evet, burada da Hasselblad yazısını görmekteyiz. Şimdi kutuyla ilgili şunu söyleyebilirim. Ben OnePlus kutularını gerçekten seviyorum. Şurada inanılmaz yumuşak ve mat bir malzeme var ki karton diyemiyorsunuz. Materyal farklı. O yüzden ben kutuların kalitesine de dikkat ediyorum. İlk izlenim için böyle şeyler premium cihazlar için bu gibi detaylar önemli. Şimdi şöyle kutumuzu bir tarafa bırakalım. Cihazımıza geldik. Burada yine Never Settle OnePlus'ın imzasını görüyoruz. Şimdi cihazımıza geçelim. Bu arada cihazımız yeşil renkli cihaz arkadaşlar. Yani siyah, gri ve yeşil renkleri bulunuyor. Ben grisini falan daha hoş buldum. Fakat bize gelen cihaz yeşil. Şimdi cihazımıza geleceğiz. Hemen kutudan başka neler çıkıyor, onlara bakalım. Şöyle bir kutumuz daha var.
Şöyle bir şey çıkıyor. Burada yine bir takım kağıtlar, stickerlar. Bunları hemen bırakalım. Sim iğnemiz bulunuyor. Bu arada cihazda bir SD kart desteği yok. Onu da belirtmiş olalım. İşte güzellik arkadaşlar. Kutudan böyle bir kılıfın çıkması mükemmel. Yani diğer markalarda işte şarj adaptörü yok, kablo yok, kılıf yok. OnePlus gerçekten bu konuda beni oldukça şaşırttı. Daha ince kutular görürken diğer markalarda burada OnePlus'a yakışır nitelikte yine kalın kutular içerisinde aksesuarlar görüyoruz. Kılıfın kalitesine bakacak olursak arkadaşlar, kılıf gerçekten güzel bir silikon ile geliyor. Arka tarafta mat bir yapıya sahip. Burada yine OnePlus logosunu görüyoruz ve yine OnePlus'ın imzasını görüyoruz. Arkadaşlar şimdi diğer markalarda çıkan kılıflar genelde idareten kullanmalık olurken bu kutudan çıkan kılıf uzun süreler kullanabileceğiniz ve parayla bile arayıp da bulamayacağınız bir kılıf. Gerçekten ben kılıfı çok beğendim. Birazdan cihaza da takacağız. Bu arada Mirza abimiz kendisine bir kılıf daha almış. Onu da gösterelim. Çok zevksizmişsin <laughs> Mirza abi. Yani ben şahsen bu tarz kılıfları sevmiyorum. Biraz kaba geliyor. Özellikle bu tarz estetik cihazlara nazaran. Yani şöyle şu kılıf neredeyse içine girir. Şöyle baktığımız zaman zaten aradaki farkı görüyoruz. Şimdi bunları bir tarafa bırakalım. Evet, kutumuzdan devam edelim. Hemen adaptörümüze bakalım. Dikkatimizi çeken bir şey var arkadaşlar. OnePlus 8 Pro'da bile burada bir USB-A girişi görüyorduk. Burada Type-C bir yuvanın olması güzel. Ben bu tarz adaptörleri seviyorum. Adaptör biraz büyük. Tabi 65 Watt bir hızlı şarj desteklediğini düşünürsek bu durum gayet normal aslında. Şöyle değerlerini de göstermiş olalım. Evet, 10 volta 6.5 amper 65 watt hızlı şarja tekamül ediyor. Şimdi OnePlus'ın iddiasına göre bu cihaz sıfırdan 100'e 29 dakikada şarj oluyor. Kablosuz şarj için de biliyorsunuz 50 wattlık bir hızlı şarj teknolojisi bulunuyor kablosuz olarak. Kablosuz için de 43 dakikalık bir süre vaat etmişler. Tabi bunlar laboratuvar testleri, gerçek kullanımda nasıl süreler verecek onu da sizlerle paylaşacağım. Malzemesi falan gayet başarılı bir adaptör. Şimdi OnePlus cihazlarında görmeye alışık olduğumuz bir kablo. Kırmızı ve beyaz temalı bir kablo arkadaşlar. İki ucu tip C şeklinde geliyor. Yine hızlı şarjı destekliyor. Kablonun kalitesi falan da gayet güzel. Sert bir kablo. Şu gerçekten dikkatimi çekti. Yani OnePlus 7 Pro'larda falan daha malzemesi esnek, yumuşak bir kablo görürdük. Burada daha sert bir plastik kullanılmış. Şimdi kablo da bu şekilde, kabloyu da bir tarafa bırakalım. Kutunun içerisinden başka bir şey çıkmıyor. Hemen kutumuzda koyup cihaza geçelim.
Kılıfımızı da koyalım hemen. Şöyle evet, yeşil renk hoşuma gitmemişti ilk etapta ama şu an pek de fena değilmiş. Şu kağıdı da hemen sökelim. Şu an gerçekten hoşuma gitti cihaz. Mat bir yeşil. En azından OnePlus 8 Pro modelinde kullanılan yeşilden çok daha başarılı. Ama keşke OnePlus 9 modelinde olan mor renk 9 Pro modeli içinde olsaydı. Tasarım gerçekten güzel. Arkadaki mat yapı hoşuma gitti arkadaşlar. Şimdi cihazımızı açalım. Şöyle Türkçeyi seçelim. Evet, başlat diyelim. Bu arada ön yüzey OnePlus 8 Pro ile neredeyse aynı. Zaten yine kamera sol üst köşede. Kamera ortada olabilirdi. Bu kişisel olarak ben ortada olan dizilimleri daha çok seviyorum. Eğer Mate 40 Pro, P40 Pro gibi ikili üçlü bir ön kamera dizilimi olacaksa yan tarafta olması güzel. Ama tekli kurulumlarda orta tarafta benim daha çok hoşuma gidiyor. Tabi belirttiğim gibi bu kişisel. Şimdi cihazla ilgili gerçekten merak ettiğim detaylar var. Ses tarafında olsun, kamera tarafında olsun cihazı merak ediyorum. Kabul edelim. Bunu da atlayalım. Parmak izini test edelim ya. Hemen şöyle. Bu arada titreşimler falan da gayet güzel. Evet, bakalım parmak izi nasıl, kurmamız iyi oldu. Bu arada cihaz parmak izi bırakıyor mu? Arkadaşlar benim ellerim normalde çok terler. Şöyle izler görüyoruz ama bu sanırım arkadaki mat yüzey sayesinde fark edilmiyor. Şöyle cihaz bu konuda güzel. Hiçbir şekilde parmak izi bırakmıyor. Tabi renkten renge fark eder. Bu arada ekstra gri ve siyah renk seçeneklerinin olduğunu da belirtmiş olalım. Bu arada depolama tarafında da 828, 8256 ve 12256'lık seçenekler bulunuyor.
Bizdeki model 8256 arkadaşlar. Tam ortası. Şöyle devam edelim. Evet, ekranımız geldi. Bu arada bu ekran OxygenOS. Evet. Evet, bir ColorOS yüklü değil. Şöyle ayarlara gelelim hemen. Telefon hakkında kısmına geldik. Evet, cihazımız Android 11 yazılımı ve OxygenOS ile geliyor. Şimdi cihazın ayarlarından başlayalım hemen. Ekran kısmına gelelim mesela. Ekran tarafında şunu merak ediyorum. Hemen gelişmiş kısmına gelelim. Ha, bu arada çözünürlük Full HD Plus'mış. 2K yapalım. Yani bu bana saçma gelir. 2K ekranı olan bir cihazda Full HD Plus kullanmak falan. Bilmiyorum siz nasıl kullanıyorsunuz ama benim 2K ekranlı bir telefonum olsun. 2K'da 4 saat ekran süresi alayım. Full HD Plus'ta 7 saat ekran süresi alayım. Benim için fark etmez. Ben kesinlikle 2K'da kullanırım. Şimdi hemen yenileme hızı. Bu arada 2K'da 120 Hz'lik yenileme hızını destekliyor olması da güzel. Samsung cihazlarda bu tarz bir problem vardı. Sanırım S21 Ultra'da düzeltildi. Emin değilim. Bilen varsa yorumlara yazsın bu arada. 60 Hz'e geçelim şöyle. Evet, 60 Hz'de bir titremeler oluyor ama yine OnePlus cihazlar hızlı olduğu için bu şekilde de kullanılabilir ama tabii ki 120 Hz'de kullanmak çok daha zevkli. Şöyle hemen tekrar 120 Hz'e alalım. Şimdi kameraya gelelim hemen. Kamera ile ilgili merak ettiğim bir nokta vardı. Cihazda bir makro kamera yok. Bunun için ekstra bir lens yok. Geniş açıyla, evet şurada da zaten çıktı süper makro şeklinde. Geniş açı lensle makrolar çekebiliyorsunuz. Şimdi şöyle bir durum var. Bunu diğer markalar da yapıyordu. Meizu'da 16S Pro'da görmüştüm. Bunun benzerleri var. Bakalım ne kadar başarılı, onu test etmiş olalım. Şöyle hemen Meizu A20 Bluetooth hoparlörümüzü şöyle koyalım. Evet, 3-4 santimetre diyor. Sanırım çok yakına gidemeyeceğiz. Evet. Yani makro çok başarılı değil. Hatta hiç başarılı değil amiral gemisi bir cihaz için. Bu arada kamera ile ilgili ciddi iyileştirmeler olacak güncelleme tarafında. Şöyle hemen konudan konuya atlıyoruz ama güncellemeleri de kontrol edelim.
Evet, bir güncelleme var. İndirelim. Daha sonra yükleriz bu arada. Şimdi kameraya tekrar dönelim. Yani makro kamera benim için önemli değil. Ben bu cihazı birinci cihazım olarak alsam üzülmem. Çünkü ben genelde ana kamera ve geniş açı kameraya bakarım. Ama gerçekten makro fotoğraflar çekmeyi seven insanlar var. Yani bu tarz bir amiral gemisinde en azından makro kameranın OnePlus 8 Pro modeli kadar başarılı olması gerekiyordu diye düşünüyorum. Şimdi hemen buradan çıkalım. Evet, bir makro fotoğrafı da şöyle 2x zoom'da çekelim. Çünkü az önce bu tarz bir deneme yaptım ve daha başarılı oldu. Bu şekilde daha fazla yakınlaşabiliyoruz. Evet, şöyle çektik. Evet, diğerine göre çok daha başarılı bir makro fotoğraf elde ettik. Yani bu cihaz makro tarafında üzmez ama çok da başarılı makro fotoğraflar çektiğini söyleyemem. Evet, kameramız da bu şekildeydi. Detaylı inceleme videosunda bu konulara çok daha fazla değineceğiz. Şimdi de cihazın tasarımı ile ilgili teknik detayları sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu teknik detayları paylaşmadan önce şöyle bir şey dikkatimi çekti. Cihaz şu OnePlus logosunun olduğu bölümden itibaren ısındı ve ekran tarafında da şu an parmağım ısındı. Şöyle yani cihazda fazla performans gerektiren bir işlem yaptığımızı düşünmüyorum. Bu kullanım için bu ısınmanın normal olduğunu düşünmüyorum. Tabi güncellemeleri falan yapacağız. Telefonun kurulumunu gerçekleştireceğiz. Oyunlar falan oynayacağız. Daha detaylı inceledikten sonra bu konuyla ilgili daha sağlıklı yorumlar yapabiliriz. Şimdi tasarımı hemen gösterelim sizlere. Üst tarafta anten çizgilerimiz, mikrofonumuz bulunuyor. Yan tarafta yine slider tuşumuz bulunuyor. Bir imza niteliğinde OnePlus tarafından. Fakat biraz sert çalışıyor. Ve 3 kademeli, şu an sesli de, orta kısımda titreşim, en üst kısımda ise sessiz şeklinde ama gerçekten bunu kaydırırken zorlanıyorum. Yani bu tuşun yoğun kullanımda yumuşayacağını umuyorum. Çünkü bu şekilde gerçekten kullanmada problemler yaratıyor. Yine güç tuşumuz bulunuyor. Alt tarafa hemen geçelim. Hoparlör ızgaramız, ana hoparlörümüz, anten çizgimiz, mikrofonumuz. Bu arada mikrofonumuz anten çizgisinin hemen üzerinde ve sim tepsimiz bulunuyor. USB portumuz sanırım USB 3.1'di, gayet hızlı. Bunun dışında kamera platformu da bu şekilde. Ben kamera platformunun tasarımını beğendim. İlk başta biraz garipsemiş olsam da daha sonra alıştım. Alt tarafta iki küçük, üst tarafta da iki adet büyük kameramız bulunuyor. Tasarımı tamamlamış, gayet güzel duruyor. Hemen yan tarafta mikrofonumuz, LED flash'ımız ve lazer odak bulunuyor. Bunlara da detaylı inceleme videosunda değineceğiz. Bu arada arka taraf tamamıyla mat ve parmak izi bırakmıyor.
Hissiyat olarak da, cam hissiyatı olarak da son derece kaliteli. Tasarımla ilgili söyleyebileceklerim de bu şekildeydi. Şimdi cihazla ilgili sesi merak ettiğimi söyledim. Hemen bunları bir tarafa bırakalım. Kılıfımızı da şöyle, hatta diğer kılıfı takalım. Sesi detaylı inceleme videosuna bırakmayalım. Ben hemen şu an bir müzik açayım. Bu arada bu kılıfı da göstermiş olalım. Aslında çok da kötü bir kılıf değil. Sadece biraz kaba duruyor. Hemen evet, sevdiğim müziği buldum. Hemen sizinle beraber ilk defa ben de hoparlörü test ediyor olacağım.
It's getting harder, you turn my heart up, throw me in water. I'm getting higher, just to feel you, 'cause I need to. No one knows it, but it's frozen from your poison. Taking the potion, just to feel you, 'cause I miss you. I think I'm overdosing. I think that I think that I think I'm overdosing. It's getting stronger, can't take no longer. Walking.
Evet, hoparlör fena değil. Bununla ilgili şu an yorum yapmak istemiyorum. Detaylı inceleme videosunda fikirlerimi paylaşacağım. Yani hatırladığım kadarıyla 8 Pro'dan daha iyi bir hoparlör var diyebilirim. Tabii 8 Pro'yu epey uzun süre oldu kullanalı. Ses rengini unutmuş olabilirim. Rakipleriyle kıyaslayacağım. Ona göre bir değerlendirme de yapacağız ses tarafında. Yine sakin kafayla, farklı müziklerle detaylı bir ses testini de yapmış olacağım. Cihazla ilgili genel fikirlerim bu şekildeydi. Fakat bu fikirlerim kutu açılımı videosu için geçerli. Detaylı incelemede işte biraz daha cihazı tecrübe ettikten sonra bazı noktalarda ufak tefek değişiklikler söz konusu olabilir. Umarım faydalı bir video olmuştur. Detaylı incelemeyi kaçırmamak için abone olarak destek olabilirsiniz. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.